Ee, ismim Nurşah Yaman. Ben Şubat'ta bu işe kaydoldum ama ciddi bir süre sadece araştırdım. Nisan'da bu işi yapmaya karar verdim. Çünkü önce kendimde faydayı görmem gerekiyordu. Ben şeker hastasıydım. Ee, şeker hastasından kaynaklı birçok sorunlarım vardı. Şimdi sırayla başlayayım.
Bir dakikanın otuz saniyesi gitti.
İnsülin kullanıyordum, şu anda bıraktım. Ondan sonra e, şekerin getirdiği bazı sorunlar vardı. E, mesela sürekli yorgundum e, ve dinç kalkamıyordum. yirmi dört saat bile uyusam hep yorgundum. Melatonin ve e, Painless'le birlikte artık böyle bir sorunum yok. Şu anda akşam on ikide uyuyorum, sabah altıda kalkıyorum. Her, sürekli dinç, zinde ve enerjiyim. Ve yorulmak nedir bilmiyorum. E, dizlerimde sıvı kaybı vardı. Artık şu an hiçbir sorunum yok. E, uyku apnem vardı. Melatonin ve Painless hiçbir sorunum yok. E, kulağımda çınlama oluyordu. Şu anda hiçbir sorunum yok. E, ha, bütün alerjilerimden kurtuldum.
Teşekkür ederiz.